Böyle sesim bir tanıdık geldi abi.
<laughs> Yüzümü tanımıyorlar zaten. Çok kendimi paylaşmadığım için.
Samimi olacağım, özür dilerim Hakan abi. Ben bunlara bir para ödemedim.
Efendim.
Açık olayım sana. Geri götürürsem de müdürlerim el koyuyor.
Bak.
Yazılımcıydın değil mi abi?
Evet.
Anlayacağın ürünler 10 saniye alıp göstereyim. Alıp alman önemli değil.
Vallahi.
Sadece fikir edinmen benim için bir başarı olur, özür dilerim abi.
Bak ben sana çok samimi olayım mı?
Nezaketen 10 saniye alıp gösterebilir miyim abi?
Yok. Bak niye zahmet etme biliyor musun?
Bak.
Bak ben bu konuyla ilgili çok fazla önüme internette de video düşüyor.
Neyi abi, özür dilerim?
Bak ya ileri geri çok yazan neden oluyor. Benim parfüm ben zaten ne?
Parfüm değil abi, yanlış anladın. Alkol, viski, sigara, parfüm değil.
Ben alkol ne ya abi?
Yanlış anladın abi ya, çok özür dilerim, öyle bir ben bir şey alıp satan falan değil.
Ne?
Bana bir tane ürün hediye edildi. Ben de onu okul harçlığı babında satıyordum. Yanlış anladın. Ürün de şuydu abi, özür dilerim. Yanlış anladıysan hakkını helal et abi, parfüm falan değil.
Yok sen de yanlışsın. Nedir o?
Şu göstereyim bir bak, yanlış anlama abi.
Ne o? Göremiyorum ki.
MagSafe Battery Pack benim bir yıllık emeğim abi, promosyon olarak hediye edildi bana.
Ha,
Özür dilerim, telefonun da Apple'dı değil mi abi?
anladım. Apple'da.
Şöyle göstermiş olayım.
Hiç yok yok. Bak sen ben de onların hepsi var.
Arkasına bir yapıştırırsan direkt şarj eder.
Teşekkür ederim.
Ben abi zaten olduğunu biliyorum sende. Şunu söyleyeceğim Hakan abi sana. Ben buna para ödemedim, özür dilerim. İhtiyacın olmadığını da biliyorum zaten.
Bence şeyden satsan, sahibinden nasıl satsan daha iyi olmaz mı?
<laughs> Öyle bir vaktim olsa muhakkak sahibinden Letgo'dan satarım abi.
Hı, hı,
Öyle bir vakit söz konusu değil. Birazdan limana geri dönüş sağlayacağım.
hı,
Satarsam karama, satamazsam dilerim el koyuyor.
hı,
Açık konuşma, hakkım yeniyor Hakan abi. Komik bir bütçe söylemiş olsam özür dilerim sana.
hı.
Gerçekten gülünç bir rakam, hediye edecek bir rakam.
İnan hiç.
Bir de senin için kol saati var. Zaten Apple Watch kullanıyorsun, o yüzden göstermedim ama göstermiş olayım.
Hı.
Sana saati hediye etsem özür dilerim.
Yok
Komik bir cep harçlığı, okul harçlığı istemiş olsam. Sen de benim yaşımda olmuşsundur, açık konuşayım.
kaç yaşındasın?
Ben abi 19 yaşındayım. Benim yaşımda olmuşsun abi.
19 ha. Şöyle yapayım. Ben cüzdanımdaki nakdi sana vereyim. Hiç de bir şey istemeyeyim senden. O da sırf zaman zaman harcadığın için bunu yapacağım.
Öyle olmaz, vermeden almak Allah'a mahsustur abi. Ya estağfurullah, öyle.
Onu da sırf şimdi hiç
Böyle ayıp oluyor abi ya. Farklı gibi durdu şu an.
sorun yok ki. Çok zaman harcadın ettin. Al bunları.
Ne bu abi, özür dilerim.
Dursun.
Ya böyle olmaz, ayıp olur abi ya.
Bilmiyorum. Al canın sağ olsun.
Ben şöyle bir şey. Sana hediyem olsun. Al bana komik bir cep harçlığı IBAN yoluyla temin et.
Yok yok yok.
Kırma beni.
Teşekkür ederim sağ ol. Valla.
Hakan abi hiç gençlik yaşamadın mı ya?
Ben gençlik yaşamadım biliyor musun? Çok da iyi gençlik yaşamadım. Boş ver şimdi.
Ya işte onu söylüyorum abi.
<laughs> İyi bir gençlik yok.
Benim geçtiğim yollardan 100 kere geçmişsindir belki.
Hı.
İBAN yoluyla temin et bana, kırma beni.
Yok yok. Sağ ol. Valla daha fazla nefesini şey yapma.
Kırma beni Hakan abi ya.
Bak ben seni kırmayacağım. Dur orada bir 200 liram daha var. Onu da vereceğim.
<laughs> Tepelen bana aç istersen abi, senin için daha sağlıklı olur.
Şey ne okuyorsun?
Ben abi turizm okuyorum.
Daha iyi iş bul be. Boş ver ya bu işleri.
Yok, bunlar bana ek avanta kaldı. Ben normalde havalimanında çalışıyorum zaten.
Tamam yine de boş ver ya.
Şeyde depo sorumlusuyum, stajyerim abi ben.
İnsanlarla uğraşması kolay değil ki ya. Yani daha iyi olur bence. Nacizane tavsiyem.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim abi.
Sağ olasın hadi. Güle güle.